Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sayı problemlerinin ikinci videosundayız. Hemen PDF'imizde nerede kaldığımızı göstermek istiyorum. Sayfa 42'deyiz arkadaşlar. Şu sağ taraftaki soruları çözeceğiz bu videoda. Daha sonra sol taraftaki 4 tane, evet 4 tane var orada. 4 tane soruyu çözdükten sonra ösym sorularını gelince burada bırakacağız. Ve o kendisi bir video olacak. Yani 3. video olacak ve o soruları da çözdükten sonra artık bitireceğiz. Burada biraz daha en azından güzel soruları göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. O zaman beğenip abone olduysak, çıktı da önümüzdeyse hemen videomuza geçelim. Evet, geldik bakalım şimdi bu sorumuzdan devam ediyoruz. Bilet kuyruğunda Gamze baştan 44. sırada, Esin sondan 32. sıradadır diyor. Gamze ile Esin arasında 7 kişi bulunmaktadır. Şimdi buna göre diyor bu kuyrukta en çok kaç kişi vardır, en az kaç kişi vardır? Şimdi şöyle ilk önce bir kuyruk çizeceğiz arkadaşlar. Kuyruğun başı şurası olsun. Burası ilk baş kısmı diyorum. Burasına da son kısmını göstermek için son diyorum şimdi. En çok yapabilmek için arkadaşlar Gamze baştan 44. sırada ya. Gamze'yi o zaman baş kısmına yaklaştırırız. Esin'i de son kısma yaklaştırırız. Araya da 7 kişiyi koyarız. Bu şekilde en fazla kişiyi oluştururuz. Yani Gamze gelir buraya. Bakın Gamze şu an burada. Şimdi Gamze 44. ise o zaman demek ki bunun önünde 43 kişi var. Gamze de kendisi 44. Esin de sondan 32. idi ya. O zaman Esin'i de buraya koyarız. Esin kendisi bir insan ve burada da 31 tane insan var arkasında. Sondan 32. diyor. Ve arada da 7 kişi var. Bakın 7 kişiyi de bu araya koyarız ve herhangi bir şekilde aynı kişi olma durumları olmadığından dolayı burada insan sayısını en fazla yapmış oluruz. İşte bunu topladığımızda en fazla elde ediyoruz. 43, 44, 51, 52, 31 daha 83. Aynen 83 kişi en fazla budur. Peki en az nedir arkadaşlar? Bu sefer işte yine aynı şekilde şuraya baş kısmı diyelim. Buraya da son kısmı diyelim. Bu sefer de şöyle olacak. Bu sefer Esin'i sol tarafa, Gamze'yi sağ tarafa yazacağız. Yani Esin şurada olsun arkadaşlar ve Gamze de burada olmuş olsun. Şimdi Esin normalde sondan 32. sırada. Gamze burada bir kişi ve aralarında da 7 kişi var. Normalde Esin'in arkasında ne olması lazım? 31 kişi olması lazım değil mi? Burada zaten 8 kişiyi biz saydıysak 31'den o zaman 8'i çıkarttığımızda ne olur burada? 23 kişi kalır. Yani Gamze'nin arkasında 23 kişi kalır bak. 23, 24, 31 kişi yaptı. Esin de kendisi bir kişi. Gamze'nin de önünde 44 kişi var, 43 kişi vardı az önceki olduğu gibi. O zaman 43 kişiden şurada zaten 8 kişinin olduğunu görüyoruz Esin'le beraber. 43'ten de 8'i çıkartırsak o zaman demek ki 35 kişi. 35 kişi de ön taraftadır diyebiliriz. O zaman buradaki insan sayısını sayacak olursak 35, 36, 36'ya da 23 ekliyorsunuz. 36'ya 23 eklerseniz 59. Yani 59 kişi de burada en az oluşturabilecek şekilde yapmış oluruz. En az kişi sayısı da 59 olur, tamam. Bu şekilde yapabiliriz.
Şimdi bir taksimetrenin ücretlendirmesi aşağıdaki gibi yapılmıştır diyor. Açılış ücreti 75 TL, her kilometre ücreti 3 TL, İlk 9 kilometrede sadece açılış ücreti vardır. Bu bilgiye göre taksiye binen Faruk 21 kilometre yol gittiğine göre toplam kaç TL ödemiştir? Bu aslında doğrusal fonksiyon veya normal fonksiyon sorularında da yazabilirsiniz bunu. Şimdi ilk önce açılış ücreti 75 TL. Bunu zaten kesin ödeyeceksiniz. Ve her kilometreye de 3 TL ödeyeceksiniz. O zaman x kilometre gittiyse normalde ne demeniz lazım? 3x ödemeniz. 3x ödüyor olmanız lazım. Yani bunu demeniz gerekiyor. Ama ilk 9 kilometrede sadece açılış ücreti var ya. O zaman demek ki biz o x kilometre gittiysek x'ten 9'u çıkartacağız. Oradaki 9 kilometreye ücret ödemeyeceğiz. Ve geri kalan kısma da 3 TL ödeyeceğiz. İşte bu bizim genel denklemimiz. Artık burada kaç kilometre yazarsanız oradan soruyu bulmuş olursunuz. Şimdi Faruk diyor 21 kilometre yol gittiğine göre. O zaman demek ki buraya 21'i yazacağız. 75 burada zaten kesin vardı. 21'i de yazdık. 21'den 9 çıkartırsak 12 geldi. 12 ile de 3'ü çarpacağız. O zaman 75'e burada 36'yı ekleyeceğiz demektir. Buradan kaç yapıyor? 100, 111 yapıyor. Yani 111 TL'lik bir ücreti ödemiş olur. Şimdi diğer sorumuz Gökhan Hoca pazartesi günü bazı öğrencilerine diyor. Cumartesi sabah saat 10.15'te TYT denemesi yapılacaktır. Bu mesajı alan her öğrenci ertesi gün iki öğrenciye göndersin şeklinde bir mesaj gönderiyor. Aynı haftanın cuma günü sonunda bu mesaj okuldaki tüm öğrencilere ulaşıyor ve her öğrenci bu mesajı yalnızca bir kez alıyor. Tamam. Okuldaki öğrenci sayısı 930 olduğuna göre bu mesaj başlangıçta kaç öğrenciye gönderilmiştir? Bakın şimdi günlerden bugün pazartesi. Şimdi pazartesi günü biz kaç öğrenciye gönderdiğimizi bilmediğimiz için x öğrenciye gönderdik diyelim. O zaman salı günü ne olacak? Her öğrenci iki farklı öğrenciye gönderecek. O zaman salı günü 2x öğrenciye gitmiş olacak ama toplamda 3x olmuş olacak. Bakın bunlar bunlardan farklı. Çünkü her öğrenci bir kere alıyor mesajı. O zaman şimdi çarşamba günü ne kadar olacak? Bunlar da 2 öğrenciye gönderirse çarşamba günü 4x öğrenciye göndermiş olacağız. Perşembe ve cuma. Şimdi perşembe gününe geldik. Perşembe günü o zaman her biri yine 2 öğrenciye gönderirse 8x. Cuma günü de yine çarparsak 2 ile 16x. İşte bunlar hep farklı öğrenciler. Bunların hepsini topladığımızda biz 930 öğrenci yaptığını biliyoruz. O zaman eşittir 930 diyorum. Şimdi topluyorum. 20, 28, 30, 31. O zaman demek ki 31x'in 930'a eşit olduğunu söyleyeceğiz. Ve her tarafı da şöyle sadeleştirdiğimizde x'in cevabı buradan şöyle 3 kalsa 30. Yani 30 kişiye ilk başta göndermiş demektir. Pazartesi günü 30 kişiye gönderiyor ve ondan sonra işte 60, 120 bu şekilde artarak geliyor. Tamam.
Şimdi bir sinema salonunda 1'den 8'e kadar numaralandırılmış ard arda dizili 8 sıra ve her bir sırada farklı sayıda koltuk bulunmaktadır. Bu salonda yayına giren bir filme gelen seyircilerin oturma düzeni ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Birinci sıradaki koltukların tamamı doludur. Birinci sıradan sonraki her bir sıradaki dolu koltuk sayısı birinci sıradaki dolu koltuk sayısından bulunulan sıranın numarası kadar fazladır. Zaten soruyu çözdüren kısım burası. Bu salonda bulunan dolu koltuk sayısı 195 olduğuna göre 3. sıradaki koltuk sayısı kaçtı? Şimdi birinci sırada kaç koltuk olduğunu bilmiyoruz. X tane koltuk olsun diyorum. İkinci sıraya geldiğimizde diyor ki her bir sıradaki dolu koltuk sayısı birinci sıradaki dolu koltuk sayısından bulunulan sıradaki koltuk numarası kadar, sıra numarası kadar fazladır diyor. İkinci sıradaysak o zaman x artı 2. Bu şekilde söylemeye çalışıyor. Hatta bir tane daha yazacak olursak buna da x artı 3 yazacağız gibi. O zaman böyle devam ettiğinde en son 8. sırada ne demeniz lazım? O zaman aynı mantıkla x artı 8 koltuğun dolu olduğunu söyleyebilirsiniz. İşte bunların hepsini topladığımızda 195 yapıyormuş. Zaten 8 tane x'in olduğunu görüyoruz biz burada. Bir de ne var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu toplamın sonucu var bir de orada. 2 artı 3 artı 4 artı 5, 6 artı 6, 7 artı 8. Bunu hızlıca da yapabilirsiniz ama toplasanız da sıkıntı yok zaten. Şöyle 10 yapsa, 20 yapsa, 30 yapsa, 35. Yani bu şekilde de toplayabiliyorsunuz. Hiç onunla uğraşmayın. Orası 35 mi yaptı? Bu arada dur. 10 dedik. Şöyle 20 dedik. 30 dedik, 35. Ha tamam doğru, sıkıntı yok. Bir an yanlış mı topladım diye düşündüm de. 8x artı 35 eşittir o zaman 195 ise 135'i çıkartıyorsunuz. 160 kalıyor. O zaman x eşittir buradan 20. Tamam. X 20 buldunuz. 3. sıradaki dolu koltuk sayısını soruyor. Gelip x'in yerine 20 yazıyorsunuz. 3 ile topladığınızda da zaten cevabınız burada Denizli geliyor. Bu şekilde bir soru. Şimdi bir düğün salonunda her bir masaya 5 ya da 6 yemek tabağı koyulacaktır. Başlangıçta 6 yemek tabağı bulunan masa sayısı 5 yemek tabağı bulunan masa sayısının 3 katıdır diyor. 5 yemek tabağı bulunan masalardan 2 tanesi kırık olduğu fark edilince bu iki masa salondan çıkarılıyor. Bu iki masaya koyulması planlanan yemek tabakları bazı 5 yemek tabağı bulunan masalara her bir masaya bir tane olmak üzere ekleniyor. Son durumda salondaki 6 yemek tabağı bulunan masa sayısı 5 yemek tabağı bulunan masa sayısının 4 katı oluyor. Yani sayı problemlerinde böyle biraz uğraştırırlar. Buna göre başlangıçta salonda toplamda kaç masa vardır? Ya şimdi ne anlatıyoruz? Şimdi bir 5 yemek tabağı bulunan masalar var. 5 tabaklı diyeyim o zaman ben. 5 tabaklı ve bir de 6 tabaklı yemek masaları var değil mi? 6 tabaklı. Bunların kaçar tane olduğunu bilmiyorum. Ama diyor ki 6 yemek tabağı bulunan masa sayısı 5 yemek tabağı bulunan masa sayısının 3 katı. O zaman bundan x tane varsa o zaman burada 3x tane var. Ondan sonra diyor ki bu masalardan 2 tanesi kırık. 5 yemek tabağı bulunanlardan. O zaman burası x eksi 2'ye düştü.
Bu iki masa salondan çıkartıldı. Bu iki masaya koyulması planlanan yemek tabakları. Bunlar 5 tabaklıydı ya. O zaman demek ki ne kadar elimizde şu an yemek tabağı var? 10 tane. Bu yemek tabakları diyor ki bazı 5 yemek tabağı bulunan masalara her bir masaya bir tane olmak üzere ekleniyor diyor. O zaman son durumda salondaki 6 yemek tabağı bulunan masa sayısı 5 yemek tabağı bulunan masa sayısının 4 katı oluyor. Şimdi geri kalan x eksi 2 tanesi var ya, bunların hepsi 5 tane tabaklı. Biz bu 10 tanesini ne yapıyoruz? Her birini 6 yapacak şekilde 10 masaya dağıtmamız lazım. O zaman ne yapıyoruz aslında? Burayı x eksi 12'ye düşürüyoruz. Artık x eksi 12 tane 5 tabaklı masa kalır. Geri kalanları çünkü biz 6 tabaklı yaptık. Onlarda ne kadar oldu? İşte 10 tane daha eklendi. Bak 3x artı 10. Diyor ki son durumda 6 yemek tabağı bulunan masa sayısı 5 yemek tabağı bulunan masa sayısının 4 katı oluyor. Yani aslında ne yapacağız? Eşittir. Şöyle bunun 4 katı olacak. Denklem bu şekilde. Dağıtıyorsunuz. 4x eksi 48 eşittir buradan 3x artı 10. Hemen sağa sola atma işlemleri. X eşittir buradan 58. Şimdi x 58 buldunuz. Salonda toplam kaç masa vardır diyor. Salondaki toplam masa sayısı bu. 4x. O zaman demek ki 4x de burada. X'in yerine 58 yazacaksınız. Ama şimdi bilgisayar dondu, geliyor hemen. Sakin olun. Geldi. Evet. 4 kere 8 buradan 32 yapacak. Elde var 3. 4 kere 5 20, 23. O zaman 232 tane masa olduğunu söyleriz. Bakın buradaki şu trik önemli. Onu da söylemiş olayım. Elmanın kilogramını E TL'den, armudun kilogramını ise A TL'den satan bir manava gelen bir müşteri 4 kilo elma ve 4 kilo armut alıp manava 50 TL veriyor. Sonrasında manav ile müşteri arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Manav diyor ki hiç bozuk param yok. Bunun yerine 1 kilo elma daha ver. Şimdi o zaman 4 kilo elma, 4 E yazayım ben bunu. Fiyat, bir elmanın, yani 1 kilo elmanın fiyatı E olsun. 1 kilo armudun fiyatı da A olsun. Ve manav diyor ki bana, manav diyor ki hiç bozuk param yok, 1 kilo daha elma vereyim. Yani elma normalde 4 kilo almıştı ya. O zaman 5 kilo elma artı 4 kilo armuda işte 50 TL'ye eşitleyelim, olsun bitsin diyor. Müşteri de diyor ki daha fazla elma istemiyorum. Bunun yerine bana 1 kilo daha armut ver. O zaman elmayı aynı tutarken armudu 1 kilo daha arttıracağız. Ben de sana 8 TL daha vereyim. 50 liraydı ya. O zaman bir 8 daha ekliyoruz. 58 lirayı bu işi kapatalım diyor. E ile A'nın toplamları nedir? Normalde burada iki tane değişken var. E ve A olarak. Ama biz bunları normalde biz bunları ne yaparız? Yok etme metoduyla E'yi ve A'yı ayrıca bulup çözeriz. Ama şimdi burada direkt olarak taraf tarafa toplarsak bakın E ve A'yı topladığımızda 9 tane E buradan geliyor. Bu arada ben küçük yazmışım. Büyük yazmak gerekiyor. 9 tane de A buradan geliyor. Bakın bunları topladığımızda 108 elde ediyoruz. Görüyor musunuz? Her tarafı 9'a bölebiliyoruz. E ile A'nın da direkt olarak bakın toplamının sonucunu bulabiliyoruz. O yüzden bu gibi sorularda en azından sorulan şeyi ve elimizdeki olanları bir incelemek lazım. Ona göre işlemlere başlamak lazım. Çünkü bazen yapacağımız işlem bize zaman kaybettirir ve bu şekilde yapacağımız işlem de bize zaman kazandırır ve kazandırılan her zaman da sınav esnasında bizim çok işimize yarar. Şimdi bu son soru mu değil. Şimdi kırmızı ve siyah tükenmez kalemlerin olduğu kırtasiyede kalemler her bir pakette 10 tane olacak şekilde paketlenmektedir. Bu paketlerde yalnızca kırmızı, yalnızca siyah ya da iki kalem renginden eşit sayıda olacak şekilde paketlenmektedir. Yani 5'e 5 paketleniyor, tamam mı? Bir kırtasiyede diyor 650 tanesi kırmızı olmak üzere toplamda 1400 tane tükenmez kalem paketlenmiştir. Tamam. Bu kırtasiyede tek çeşit kalem içeren toplam paket sayısı 800 olduğuna göre sadece kırmızı tükenmez kalem içeren paket sayısı kaçtır? Bakın şimdi biz ne yapıyoruz? Yalnızca kırmızı, yalnızca siyah veya kırmızı ve siyahı beraber paketliyoruz. Ve diyor ki tek çeşit kalem içeren toplam paket sayısı 80. Bunların içine her birine 10 tane koymayacak mıyız? O zaman demek ki aslında 80 çarpı 10'dan biz 800 tane kalemi ne yapıyoruz? Tek çeşit yapıyoruz. O zaman 1400 tane kalem vardı ya. O zaman geriye kalan bu 1400'den 800'ü çıkarttığımızdaki geriye kalan bu 600 tane kalem kırmızı artı siyah olarak zaten ikili paketlenir. Yani aslında ne yaparsınız siz? Burada 60 tane paket çıkartırsınız, değil mi? Bu 600 tane kalemin ne olacak? O zaman 300 tanesi kırmızı, 300 tanesi de siyah olacak, değil mi? Tamam. Bize ne diyor peki? 650 tane de kırmızı var diyor. 300 tanesini siz buraya kullandıysanız o zaman demek ki 650'den 300'ü çıkarttığınızda geriye kalan o 350 tanesini de tek başına paketlersiniz. Kırmızılardan. Her birinde 10'lu paketliyorsanız o zaman demek ki 35 tane paketi de burada halletmiş olursunuz. Şimdi buradan devam edelim. Tek çeşit kalem içeren toplam paket sayısı 80'di ya. 35'i burada. O zaman geriye kalan 45'i de burada olmaz mı? 80 tane paket olsun. Bakın bu şekilde. O zaman sadece kırmızı tükenmez kalem içeren paket sayısı kaçtır? 45'tir. Umarım anlatabildik. Bu şekilde çözdük. İlk önce ne yaptık? 80 tanesi tek çeşitli. Çarptık. 800 kalem tek çeşit. O zaman geriye kaldı 600 kalem çift şekilde paketlendi. 300-300 paketlendi. 650'nin 300'ünü çift paketliyorsan geri kalan 350'ni kendisini paketliyorsundur. O zaman 35 paket yapar. 10 tane kalem koyduğun için geri kalan 45 pakette siyah olur. Ama sadece kırmızı tükenmez kalem içeren paket sayısını soruyormuş bu arada. Ben yanlış işaretlemişim. Adana olacak.
Siyah kalemler 45 tane paket yapıyor. Evet, şimdi bu sorumuz. Bakalım son soru. İlkokul öğretmeni olan Kerim 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı için öğrencilerine okulun duvarına tek sıra halinde süsleme yaptırmıştır diyor. Öğrenciler bu süslemenin bir kısmında 4 bayrak, diğerlerinde ise 5 bayrak kullanarak motifler oluşturmuş ve yan yana olan her iki motif arasına birer beyaz karton koymuştur. Motifle başladığı süslemeyi yine motifle bitiren öğrenciler toplam 375 bayrak ve karton kullanarak 66 adet motif oluşturmuştur. Buna göre öğrencilerin 5 bayrak kullanarak oluşturduğu motif sayısı kaçtır? Bakın şimdi elimizde bir 4 bayraklı motifler var, bir de 5 bayraklı motifler var. Ve aralarını unutmayın, beyaz karton koyuyoruz. Ben diyorum ki 4 bayraklı ve 5 bayraklı motif sayısını bilmediğim için x tane 4 bayraklı motif olsun diyorum. Toplamda 66 tane motif oluşturmuşuz ya. O zaman geri kalan 66 eksi x tanesi de 5 bayraklı olur. Şimdi biz peki buradaki beyaz karton sayısını direkt bulabiliriz. Çünkü motifle başlayıp motifle bitiriyoruz ya. Yani şöyle düşünün. Bunların motif olduğunu düşünün ve en son motifle bitiriyoruz. Aralarına biz hep beyaz karton koyacağız. Buralara hep beyaz karton koyacağız. 66 tane motif varsa o zaman aralık olarak da 65 tane aralık olması lazım. İşte bundan kaynaklı biz beyaz karton sayısının buradan 65 olduğunu söyleyebiliriz. 65 tane var. Bu kesin. 375 bayrak ve karton kullanıldı diyorsa o zaman demek ki 375'ten de bu 65'i çıkarttığımızda bu bulduğumuz bu 310 var ya, bu 310 bayrak sayısına tekabül eder. Bayrak sayısını nasıl buluruz? X tane 4 bayraklı motifimiz var. O zaman 4x tane bayrak var. 66 eksi x tane de 5 bayraklı motifimiz var. O da 5 çarpı o zaman 66 eksi x yapar. İşte bunları topladığımızda 310 tane bayrak yapacak. Buradan da onu bulabiliriz. Tamam 4x şöyle bir dağıtalım bunu da. 5 ile 66'yı çarpınca herhalde 330 yapıyor. Eksi 5x eşittir buradan 310 yapacak. Ve daha sonra şuradan sağa sola atma işlemleri yaparsak ne gelecek? Eksi x sağ tarafa atıyorum. X 310'da sol tarafa atıyorum. Tamam, buradan x eşittir 20 geliyor. Tamam, x eşittir 20. 5 bayrak kullanarak oluşturduğu motif sayısını soruyor. O da burada. Yani 66'dan o zaman 20'yi çıkartacağız. Yani cevabımız burada 46 olmuş olacak. 46 tane, evet 46 tane 5 bayrak kullanarak oluşturduğu motif vardır deriz. Evet arkadaşlar, sayı problemleri videosu, yani ikinci videosu da burada bitti. Bundan sonra artık ösym soruları gelecek. Sanki ösym soruları gelecek. Onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın.